Kendinizin en iyi versiyonuna ulaşmak için sadece 30 gün yeterli. İşte adım adım nasıl başarabileceğinizin planı. İlk olarak hedeflerinizi netleştirin. Ne başarmak istediğinize karar verin. Bir hedef olmadan ilerlemek zordur. Hedeflerinizi yazın ve belirleyin. Kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler belirlemek yolculuğunuzu daha anlamlı kılar. İkinci adım küçük adımlar atmaktır. Her gün bir şeyler yaparak ilerleyin. Küçük bir alışkanlık, bir kitap bölümü ya da 10 dakikalık egzersiz bile büyük fark yaratır. Percent One gelişim her gün size yeni bir seviyeye taşıyacaktır. Zihninizi ve bedeninizi besleyin. Düzenli egzersiz yapın, sağlıklı yemekler yiyin ve meditasyon gibi zihinsel rahatlama tekniklerine zaman ayırın. Zihinsel ve fiziksel sağlığınız birbirini etkiler. Her gün kendinize bakım yaparak daha güçlü bir versiyonunuzu ortaya çıkarabilirsiniz. Olumlu alışkanlıklar oluşturun ve zararlı alışkanlıklardan kurtulun. Her kötü alışkanlık yerine sizi daha iyi bir versiyonunuza götürecek bir alışkanlık koyun. Sabah erken kalkmak, plan yapmak ya da küçük egzersizler yapmak gibi alışkanlıklar ilerlemenizi hızlandırır. Son olarak sabırlı olun ve sürecin tadını çıkarın.